<laughs> Uzun zamandır hiç böyle gülmemişti. <laughs> Ay çok siz <yaşinsiz> Adnan Bey. <laughs> siz de çok iyi oynadınız ama tebrikler. <laughs> ya ben şaşkın bakıyorum öyle. Hay bir şeyler döndüğünü anladım ama ne olduğunu çözemedim bir türlü. <laughs> ben anladın sandım. Yok. Adnan Bey'in böyle bir şey yapacağına hiç ihtimal vermediğim için herhalde ondan. <laughs> Hilmi Bey de sizin gibi düşüneceği için daha kolay tuzağa düşecek. <laughs> Bunu yaptığınıza inanmıyorum Adnan Bey. İntikamın fazlasıyla alınmış olacak. Çok teşekkür ederim. Çok. Bana dünyaları verdiniz. Deniz hanım gelsenize. Yok. İneyim ben. İyi geceler. İyi geceler. geceler. İyi geceler. İhale sonuçlanınca... ...boşu boşuna o kadar para verdiğini öğrenince... ...Hilmi beyin yüzü ne hale alacak çok merak ediyorum. <laughs> Bu keyif bana yeter. Bir yere gitmiyorum ben. Benim yaptığım da doğru değil ama. Hilmi Bey bunu gerçekten hak etti. Bence de. Nereye canım? Çocuklara bakacağım. Fena alışacak. Ya iyileşene kadar hep isteyecek bu ilgiyi. Sen de ilgilen bir tanecik kardeşim var. Şımarıyor ama gördün. Utanmasa masal isteyecekti. Sızlanma hadi. İyi geceler. Sana da. Bülent nasıl? İyi. Uyudu hale bakayım o zaman yapma <Gülüyor> <Gülüyor>